Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekilişin son, sonucunu açıklayacağız. Ee, ilk baştan söyleyeyim, kaybedenler üzülmesin. Böyle çekilişlerimiz daha çok olacak. Ve e, kazananlara da göndereceğim hemen bu videodan sonra. Hemen ay hemen çarkı çeviriyorum. Bakalım kim çıkacak? Barbie ile her şey mümkün. Ee, iki abone bir tanıtım kazandığını tebrik ederiz. Hemen çevirelim. Bakalım kim çıkacak? Bulut T V bir abone bir tanıtım kazandın. Çok tebrik ederiz. Hepinizi tebrik ediyorum. Kaybedenleri de tebrik ediyorum. Bakalım kim çıkıyor? Anastasia Fan bir abone kazandın. Tebrikler. Arkadaşlar dörde yükselttim. Dördüncü olanı tanıtım. Üçüncü olana da zaten şey yapacaktım. Bir abone oldu. Bir dakika arkadaşlar, şimdi size şey yapacağım. Ee, çıkanlar bir daha çıkmasın diye, şansınız daha yüksek olsun diye sileceğiz. Evet, böyle olsun. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlıyorum. Bakalım kim çıkıyor. Ceren'in kadayıfı. Tebrik ederim. Ee, tanıtım kazandın. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda e, görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bay bay.